Şimdi aziz kardeşlerim, bakınız elinizi vicdanınıza koyunuz. İki sene evvel biz beraber hükümettik biliyorsunuz. Gübrenin fiyatını düşürdük yetmiş beşte. Sayın Demirel hemen koştu Bakanlar Kurulu'ndan dışarıya pehlivanlar gibi. Arkadaşlar, sübvansiyon yapılacak tek şey varsa bu da gübredir. Köylümüzü düşüneceğiz. Elbette gübrenin fiyatını düşüreceğiz. Şimdi e, gübrenin parasını tabii köylü ödeyecek. Kim ödeyecek diyor. İki sene önceki Demirel mi akıllı, bugünkü Demirel mi akıllı? Bizim yanımızda başka konuşuyorsunuz, ikiniz de. Bizim yanımızda başka konuşuyorsunuz, bizden ayrıldınız mı foyanız çıkıyor meydana. O da vaktiyle Kıbrıs Fatihi kesilmişti. Kıbrıs Fatihi kesilmişti, hatırlıyorsunuz ya. Sonra şimdi, şimdi Maraş'a tel duvarı çekiyor, utanç duvarı. Çekti şurayı bilmem şuna verecekmiş, sanki babasının çiftliği. Sayın Demirel de bizden beraber olduğu zaman, kardeşim biz İmam Hatip okullarını biz açtık. Köy köy dolaştı bu sene İmam Hatip okullarını biz. Hani kaç tane açtın bakayım? Biz Ocak ayında İmam Hatip okulu açtık. Ocak ayında açtık ya. Gelir gelmez fırsat bulup açsaydın ya, biz doksan tane açtık. Kaç tane açtın? Efendim yetmiş yedi senesinde, yetmiş yedi senesinde Samsun Meydanı'nda teypler var bizde. Ey millet, sakın bu ağır sanayi aldanmayın ha. Bak kendisi hükümetin başbakanı. Ağır sanayi aldanmayın, bunun parası yok, pulu yok diyordu. yetmiş dokuzda baktı ki bu milli selametin ağır sanayine başka kurtuluş yok. Bu ağır sanayinin altında bizim imzamız var arkadaşlar demeye başladı.